Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız Orhan Bey?
Çok şükür.
Bünyeniz çok güçlüymüş, çok geçmiş olsun. Eğer bugünü de aynı seyirde devam ederseniz yarın sabah sizi taburcu edebiliriz.
Sağ olun.
Oh, Allah razı olsun doktor hanım.
Tekrar çok geçmiş olsun.
Sağ olun.
Orhan'ım hadi hadi yırttın yırttın.
Kim arıyor?
Hayırdır? Ah, o hayırsız Şahin. Senin hastanede olduğunu öğrendi herhalde.
Ver ver konuşayım ver.
Açtım ben açtım.
Ne yapıyorsun Şahin?
Orhan abim selam. İyidir abim. Ne diyeceğim sana? Kadir beni aradı. Yanıma geliyorlarmış. Adıyaman'a burada kalacaklarmış.
Ne? Ah! Ne diyorsun Şahin? Niye geliyorlar lan senin yanına? Oğlum konuşsana lan. Niye geliyorlar yanına?
Ben haberim var sanıyordum Orhan abi. Kadir beni aradı. Çok zordaymış. Benim durumumu biliyorsun. İşler sıkıntılı abi. Ben o kadar çocuğa nasıl bakacağım? Abi üç beş bir şey atarsın değil mi bana?
Lan oğlum benim yeğenlerim senin yanına falan gelemezler. Duydun mu beni? Sen rahat rahat otur. Keyfine bak. Kaçta geliyorlar? Hangi otobüste geliyorlar onu söylesen. İyi tamam hadi güle güle. Kızım şu Kadir abini ara çabuk.
Orhan ne yapıyorsun adam? Yatsana hastasın sen.
Oğulcan montumu ver. Lan bakma yüzüme montumu ver.
Kurban olayım Orhan yapma böyle ne olursun bak hastasın adam.
Ne oldu?
Telefonları kapalı.
Nasıl kapalı ya? Eyvah.
Orhan kurban olayım böyle yapma. Bak nereye gideceksin hastasın sen.
Ya Kadir kardeşlerini almış gitmiş. Ya başlarına bir iş mi geldi? Benden sakladığınız bir şey mi var ya?
Orhancığım büyütme. Hava almaya gitmişlerdir geleceklerdir.
Kadın bir saçma sapan konuşma ya. Zordayız demiş Kadir. Bunların başına bir iş mi geldi?
Annem evden kovdu baba.
Sen çocukları mı kovdun evden?
Ha, ne kovması ya ne kovması. Sinirlendim azıcık söylendim onlar da gurur yaptılar gittiler herhalde. Biliyorsun yeğenlerini.
Yalan söyleme anne. Bildiğin kovmuşsun. Baba dışarı eşyaları falan atılmıştı. Ya kümes orası ya, kümes kümes. Oradan da kovmazsın yani, yazık günah.
Allah'ından kork. İnsan anasıyla böyle mi konuşur? İspikliyor bir de beni.
Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Şengül. Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın ya. Vicdansız, merhametsiz. Ah!
Orhan bak yanlış düşün.
Sus Şengül, sus! Bak ağır konuşacağım kadın. Ben yaşadığım sürece kimse benim yeğenlerimi ezemez. Duydun mu? Ezdirmem.
Ben de geliyorum baba.
Ah.
Baba. Baba iyi misin? Bak kötü oldun. Ben gider alırım onları.
İyiyim yürü. Yürü.
Seninle de görülecek hesabımız var. Hain evlat.
Hadi oğlum hadi.
Baba tamam sakin.
Bir araba bul.
Sen iyi misin?
İyiyim iyiyim. Çevir şu taksi.
Abi. Dur abi dur. Bas abi bas. Bas bas.
Yürü devam et abi.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.